Ad değişikliği Türk Medeni Kanunu 27. maddesinde düzenlenmiştir. Orada haklı bir nedene dayanarak adınızı değiştirebileceğiniz söyleniyor. Aslında burada önemli kıstas haklı bir nedenin olması ama bu nedenler kanunda sıralanmamış. Biz bunları Yargıtay kararları ve uygulamaya göre nedenleri söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yaşamış olduğumuz örneklere göre, emsallere göre.
Evet.
Dediğiniz durumda mesela dediğiniz gibi babaannesinin ya da bir yakın akrabasının ismini alıyor ve bundan dolayı sonrasında sıkıntı çekebiliyor.
Dedesinin, evet.
İş hayatında iş benzerliğinden dolayı ya da psikolojik olarak da sıkıntı çekebiliyor.
Hı hı.
Bu adı taşımak istemiyor. Ve bununla ilgili haklı bir nedeni, gerekçesini mahkemeye ikna ettiği zaman delilleriyle birlikte mahkeme ad değişikliğini kabul ediyor. Bunun gibi mesela toplumda alay edici bir isim, ahlaka aykırı bir isim taşıyorsa yine ad değişikliğine gidebilir.
Hı.
Telaffuzu zor bir isimse bundan dolayı sosyal hayatında sıkıntı yaşıyorsa yine gidebilir. Ya da yine isim benzerliği olan bir kişi vardır. Bu itibardan yoksun, sıkıntılı bir kimsedir.
Hı hı.
Bu kişiyle aynı ismi taşımak istemiyordur. Bu sebeple dolayı da ad değişikliğine gidebilir. Dediğim gibi önemli olan haklı bir nedenin olması. Ve
Peki mesela psikolojik olarak kendini iyi hissetmiyor ve sadece hani gerekçesi bu.
yani aslında evet bu gerekçe bile bence yeterli ama biz yine de garantiye almak için bunu tanıkla destekleyerek
Sevmiyorum ismini diyor. Hı hı.
diyoruz ki aslında bu isimle tanınmıyor kendi aile ortamında, iş ortamında. Kendi tanınmış olduğu isim farklı bir isim. Bundan dolayı değiştirmesini talep ediyoruz diyoruz. Böylelikle daha garanti oluyor.
Evet.
Çünkü aslında bunu çoğu hakim de sadece isim değiştirmenin, talepte bulunmanın yeterli olabileceğini de söylüyor.
Peki isim değiştiren bir kişi tekrardan eski ismini alabilir mi? Ben vazgeçtim ve ismini tekrardan değiştirmek istiyorum. Hatta daha önceki yıllarda işte sosyal medyadan gördüğümüz kadarıyla E-Devlet üzerinden bile isim değiştirme yapabiliyorsunuz diye bir şey çıkmıştı. Doğru mu?
Hı hı.
Hala geçerli mi?
Yani şöyle eskiye dönme isimle ilgili eskiye tabii ki dönebilir.
Dediğim gibi burada hep haklı bir neden aranıyor. Ne olur? Mesela ismini değiştirdi ancak hala eski ismiyle tanınmaya devam ediyor ve bir kaos oluştu.
Evet.
Hani tekrardan mahkemeye gidip eski ismini almaması için hiçbir neden yok. Tabii ki başvurabilir. Başka bir isim de alabilir. Hani buna bir sınır sayı getirilmiş değil. Ama burada tabii getirmiş olduğu deliller haklı nedenini mahkeme inceliyor. Ve bunu tanıkla da destekleyerek bu şekilde karar veriyor. E-Devlet üzerinden bu ya da nüfus müdürlüğüne giderek yapılan değişiklikler genelde şu tarz şeyler. Diyelim ki isim yazılırken fazla bir harf yazıldı, imla ya da yazı yanlışı var.
Hatası oldu.
Bu tip durumlarda nüfus müdürlüğüne dilekçe vererek isminin düzeltilmesini talep ediyor ama onun dışında mahkemeye başvurması gerekiyor. Hani bir dönem alay edilen ya da ahlaka aykırı isimlerle nüfus müdürlüğünce ilçe daire kurulunun kararı ile değiştirilebiliyor. Ancak oradan genelde mahkemeye gitmeleri söyleniyor. Yani imla ve yazım hatası olmadığı sürece mahkeme kanalıyla isim ve soy isim değişikliği bu şekilde yapılabiliyor.
Evet, süreç nasıl işliyor peki? Uzun bir süreç mi oluyor bu yoksa kısa mı?
O çok da uzun bir süreç değil. Ad değişikliği yapmak isteyen kişi bulunduğu yerdeki ikametgahındaki Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvuruyor. Haklı nedeni gerekçelerini bildiriyor. Tanık bildirmesi gerekiyor. Başkaca da delilleri varsa değişiklik sebebine istinaden. Ve çok uzun sürmüyor ad değişikliği davaları. Sonrasında da karşı taraf nüfus olduğu için istinafa da gidilmiyor. 2 haftalık bir istinaf süreci var.
Evet,
Eğer istinafa gidilmediği takdirde ya da istinafa gidilip istinafta onandığı takdirde de kesinleşmiş oluyor karar. Kesinleştikten sonra da nüfus müdürlüğünce tescilleniyor. Eskiden ilan ediliyordu. Şimdi artık hani ilan şartı da kalmadı.
evet.
Bu şekilde süreç işliyor.